Merhabalar değerli arkadaşlar. B H D Borsa YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yine demir çelik hisselerini incelemeye devam ediyoruz ama öncesinde arkadaşlar al sat tut tavsiyesi vermediğimizi, kararların tamamen size bağlı olduğunu belirterek yayınımıza başlıyoruz. Arkadaşlar sizden ricam kanalımıza abone olmanız, hisselerle alakalı yorumlarımıza sizin de yorum katmanız. Aynı zamanda beğenilerinizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar, İzmir Demir Çelik e, baktığınızda genel bir trend kanalı var. Zaten hissemizde şu vaziyette baktığınızda arkadaşlar şöyle görürsünüz onu. Bu kanal içerisinde devam ediyor hisse arkadaşlar, e, süreç içerisinde ve şu anda da bu bölgeye gelmiş durumda. Evet arkadaşlar, şu vaziyette e, alalım kanalımızı. Şimdi destek ve dirençlerimizi vereceğiz hızlıca arkadaşlar. Genel olarak beklentimiz ne? Aynı zamanda teknik e, veriler ne? Arkadaşlar bunlarla alakalı da konuşacağız. Şimdi şurayı bir destek yapmış bir kez hissemiz. beş yetmiş altıyı destek yapmış. Aynı zamanda şurada da bir desteğimiz var arkadaşlar. Bunu unutmayalım hemen. E, dört seksen sekizde de bir desteğimiz var hissemizde. Dirençlerimiz nereler? Şura, şu bölge arkadaşlar. Burası en sağlam direnci yedi yirmi olarak görülüyor. Aynı zamanda şurada bir direncimiz daha var arkadaşlar. Bir direncimiz daha var. Evet, şimdi e, hisse senetleri, e, özellikle demir, çelik, çimento hisse senetleri depremden dolayı ciddi anlamda arkadaşlar yükseliş göstermişti. Bu döngüde e, biraz daha ihtiyatlı olmakta yarar var. Destek ve direnç seviyelerimize özellikle dikkat etmemiz gerekir. Son desteğimizi de verelim arkadaşlar. Burası. Bundan sonra ne yapabilir? dört on sekiz dedik. Bundan sonra ne yapabilir? Hisse nasıl bir yol izleyebilir? Hemen o konuda da şey yapalım arkadaşlar. Şurada dikkat ediyorsanız e, zaten bir kendince formasyon yapmış. Çanağı oluşturmuş. Burada üstte çanak oluşturmuş. Kulpunu da kendince tamamlamış. Bundan sonraki aşamada arkadaşlar e, yükseliş trendinin devam etmesi beklenir. Ama dediğim gibi anlık yükseliş birden e, bir yedi sekiz günlük çok ciddi yükselişler olması sebebiyle hissemizin biraz daha dinlenmesi anlamlı olabilir arkadaşlar. Evet, tekrardan hemen destek ve dirençlerimize bakarak arkadaşlar e, hissemizi incelemeye son verelim istiyorum. dört on sekiz en sağlam desteğimiz. Arkadaşlar dört seksen sekizde desteğimiz var. beş yetmiş altıda bir desteğimiz var. altı kırk dokuzda var. Bir de yedi yirmide var. Ayrıca şuradan bir de şeyine bakmak istiyorum arkadaşlar. Farklı bir formasyonlarına bakalım bir. Evet, şuradan arkadaşlar alalım.
Şu vaziyette aldığımızda bizim e, asli olarak şimdi en azından şu süreçteki durumlar hakkında genel bir bilgi sahibi olabiliriz. Evet, verdiğimiz destek dirençler aynen arkadaşlar oturuyor. Ee, hedef olarak ne? Peki hedefimiz şurası arkadaşlar, hemen size göstereyim. Orta vadede hedefimiz şu aşamada buradayız. Hedefimiz buraya kadar gidecek, gitmek arkadaşlar. Ee, kısa vadede e, hedef tekrardan bir zirve yenilemesi yapmak. Orta vadede ise arkadaşlar şuradan bir bakalım hemen. En azından şu aşamada hedefimizde onu söyleyelim. Orta vadede de evet, hissemizin arkadaşlar genel anlamda e, yaklaşık olarak on seviyelerini hedef etmesi, hatta orta ya da uzun vadede hedef tutması on seviyelerini diye söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, İzmir Demir Çelik Sanayi ile alakalı söyleyeceklerimiz kısaca bu kadar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.